Aylık gayrimenkul piyasası değerlendirmesi videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Türkiye'de gayrimenkul satışları, konut satışları, konut dışı gayrimenkul satışları ve konut fiyatlarına ilişkin bilgileri paylaşacağım. Bu video ekoekspertiz nokta com sponsorluğunda hazırlanmıştır. ekoekspertiz nokta com'la rahatlıkla online ekspertiz raporu alabilirsiniz. Kendi gayrimenkulünüzü satmak istediğinizde ya da bir gayrimenkul satın almak istediğinizde bu gayrimenkulün değerini öğrenebileceğiniz bir platform. Örnek raporu inceleyebilir ya da o gayrimenkul için en uygun değerleme raporunu seçebilir ve hızlı bir şekilde ödemesini yaparak sistemden satın alabilirsiniz. İlk olarak gayrimenkul satışlarıyla başlayalım. Mart ayında iki yüz yirmi dört bin adet toplam gayrimenkul satışı gerçekleşti. Bu gayrimenkul satışlarının içerisinde konut satışlarının payına baktığımız zaman yüzde kırk altıya çıktığını görüyoruz. Uzun zamandır yüzde kırk ikilere kadar gerilemişti ama konutların payı bir miktar toplam gayrimenkul satışlarının içerisinde artmış gözüküyor. Konut dışındaki gayrimenkuller, arsa, tarla ve iş yerlerinin satış adetlerine baktığımız zaman Mart ayında yüz on dokuz bin adet konut dışı gayrimenkul satışı gerçekleşmiş. Ortalamanın biraz üzerinde ama çok da ortalamanın üzerinde gözükmüyor. Konut satışlarına baktığımız zaman Mart ayında yüz beş bin adet konut satılmış olarak gözüküyor. Mart ayı ortalamaları yüz on bin civarında olduğu varsayılırsa hem ortalamanın altında kalmış hem de trendin paralel olarak gittiği bir ay olarak gözüküyor. İş günleri ortalamasından baktığımızda ise Mart ayında her iş günü beş bin on sekiz adet konutun satıldığı gözüküyor. Bu defa ortalamada aylıkta bakıldığı zaman biraz geride kalmış gibi gözükse de günlük ortalamanın bir parça da olsa üzerine çıktığını görüyoruz. Genel olarak konut satışları için şunu söylemek mümkün. Trend yukarıya doğru değil, paralelde ortalamalara oldukça yakın, yani süt liman bir piyasa var diyebiliriz. Konut satışlarını kredili ve nakit satışlar olarak baktığımız zaman satışların yüzde seksen sekizinin nakit olduğunu, yüzde on ikisinin ise kredili satışlardan oluştuğunu görüyoruz. yüzde on iki az gibi gözükse de yüzde beşlerden buraya geldiğini düşünürsek aslında kredili satışlarda da bir miktarda olsa artış gözüküyor. Bunu diğer tarafından da şöyle değerlendirelim. Konut kredisi faiz oranlarına baktığımız zaman aylıkta yüzde üç buçuktan yüzde beş nokta üçe varan anormal oranlarla karşı karşıya kalıyoruz. Bu durumda bu faiz oranlarıyla dahi konut kredisi kullanım oranlarının yüzde on ikilere çıkmış olması bir parça ilginç ve incelenmesi gereken bir sonuç. Konutların birinci el ve ikinci el satışlar olarak baktığımız zaman sıfır konutların payının yüzde otuz ikiye çıktığını söyleyeceğim. yüzde otuz, yüzde otuz birler civarında seyrediyor genellikle ama bu ay yüzde otuz ikiye çıkmış durumda. Çok büyük bir artış değil ama sıfır konut olduğu takdirde bunun satıldığını yine gösteren göstergelerden birisi. Yabancıya konut satışlarına baktığımız zaman Mart ayında bin yedi yüz yetmiş sekiz adet konutun yabancılar tarafından satın alındığını görüyoruz. Türkiye'de toplam konut satışlarının içerisindeki payı nedir diye baktığımız zaman yüzde bir nokta altıya kadar gerilediğini görüyoruz. Artık bundan sonraki dönemde yapılan bütün düzenlemeler hem Yabancıların gayrimenkul alımıyla vatandaşlık almaları hem ikamet alımlarına yönelik olan bütün düzenlemelerle bundan sonrasında Türkiye'de gayrimenkul satışlarında yabancıların payının yeni ortalamasının oluşacağı yeni bir döneme girdiğimizi söylemek sanırım yanlış olmayacak. Konutların piyasada kalma süresine bakarak piyasadaki talebi biraz anlamak mümkün. Sahibinden ilan verilerine baktığımız zaman Türkiye'de bir konutun altmış sekiz buçuk gün ilanda kaldığını görüyoruz. Yani satış süresi anlamında baktığımız zaman neredeyse bir konutun iki buçuk ay içerisinde satılabildiğini görüyoruz. Ortalamalar neydi dersek aslında elli gün civarındaydı. Bunun üzerine yaklaşık yirmi gün eklenmiş olarak gözüküyor. Bu da talebin daha düşük olduğunu, ilandaki gayrimenkullerin ilanda daha fazla kaldığını, daha boş kaldığını ve bu anlamda da satıcıların aslında satmakta zorlandığı bir dönem olduğunu bize veriler göstermiş oluyor. Kiralık piyasasına baktığımız zaman da ise ilandaki konutların yaklaşık yirmi altı günde kiraya verildiğini görüyoruz. Konutlarda da piyasaların hareketli olduğu zamanlarda bu süre on sekiz günlere kadar inebilmekte ama genel itibariyle yirmi yirmi beş gün arasında seyrettiği görülüyordu. Buradan da kiralık piyasasındaki dengelerin biraz daha yerinde olduğunu satılık piyasasına göre söylemek mümkün. Konut fiyatlarını nominal ve reel olarak değerlendireceğiz. Nominal artışlar, yani içinde enflasyonun da dahil olduğu artışlara baktığımız zaman yıllık konut fiyatlarındaki değişim yüzde elli sekiz oranında. Enflasyondan bu fiyatları arındırdığımız zaman ise eksi yüzde beş oranında konut fiyatlarındaki değişimi görüyoruz. Yani nominal olarak artmaya devam etmekle birlikte artık reel olarak konut fiyatlarının gerilemeye başladığı bir döneme giriyoruz. Lütfen nominal ve reel farkına dikkat ederek aşağıya <laughs> yorum yapabilirsiniz. Bölgesel olarak incelediğimizde ise Türkiye ortalamasının daha üstünde olan şehirlerin Merkez Bankası verilerine göre genellikle Türkiye'nin doğu illerinde olduğunu, Ardahan'da, Kars'ta, Iğdır'da, Bayburt'ta, Gümüşhane'de, Erzincan'da olduğunu görüyoruz. Türkiye'nin geri kalanı ortalamaya daha yakınken Türkiye'nin doğusunda bazı şehirler ortalamanın üzerinde fiyat artışıyla dikkat çekiyor. Bu videoda ilginç bir grafik eklemek istiyorum verilerin içerisine. Türkiye'deki birinci el araç satışlarıyla birinci el konut satışları arasındaki ilişki. Aslında çok uzun dönemli olarak baktığımız zaman iki bin yirmi üçün ocağına kadar birbirleriyle ilintili olarak hareket ettiğini söylemek mümkün. Yani birisi artarken diğeri de artıyor şeklinde değil ama birbirlerine yakın seyrettiklerini görebiliyoruz. Ancak Ocak iki bin yirmi üçten itibaren birinci el konut satışları daha zayıf giderken birinci el araç satışlarındaki artış dikkat çekiyor. Bu da bana şunu düşündürüyor. Acaba sıfır konuta erişmekte zorlanan kişiler birinci el araçlara ya da konuta erişmekte zorlanan kişiler birinci el araçlara yönelerek yatırımlarını bu yönde mi değerlendiriyorlar?
Bilmiyorum, sizin yorumlarınız nasıl? Aşağıya yorumlara bırakabilirsiniz. Konut fiyatlarını dolar ortalamasında da bir değerlendirmek istiyorum. Türkiye'de son ay verilerine göre bir konutun metrekare birim fiyatının bin on dokuz dolara gerilediğini görüyoruz. Biliyorsunuz bin iki yüz dolarlara kadar çıkmıştı ama gerilemenin sekiz yüz sekiz yüz elli dolarlar civarına gelebileceğini tahmin etmiştim. Ancak henüz hala oraya gelmemiş olarak gözüküyor. Tabii ki bundan sonraki dolar politikası da bunda etkili olabilir. Ama şu anki fiyat metrekarede bin on dokuz dolar. Merkez Bankası verilerine göre Türkiye'deki ortalama konut birim fiyatlarına da değinelim. Türkiye'de ortalama konut birim fiyatı otuz bir bin lira olarak gerçekleşti. İstanbul'da kırk beş bin lira, Ankara'da yirmi beş bin lira, İzmir'de ise otuz altı bin lira konutun metrekare birim fiyatı. Böylece konut piyasasına ilişkin verileri yorumlamış olduk. Bundan sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.